Çünkü zaten hakimin, savcının o kadar çok e, işi var ki, işi boyunu aşmış. Yani gelip de o çocuğa, yani stajyer çocuğa zaman ayıracak, vakit ayıracak, ona dosya gösterecek. Gelip işte iddianame nasıl yazılır, sorgu nasıl yapılır, ifade nasıl alınır, ara karar nasıl tanzim edilir, karar nasıl yazılır? Bu konuda gösterecek bir zamanı yok. Bu konuyla ilgili Türkiye'de tartışma yok. Türkiye'de tartışma yok. Peki ihtisaslaşma nerede Türkiye'de? Siz duyuyor musunuz Türkiye'deki ihtisaslaşmayı? Bugün Sulh Hukuk Mahkemesi hakim olan bir hakim arkadaşımız yarın e, H S Y K eğer Hakimler Savcılar Kurulu uygun görüyorsa Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı olarak atanıyor.
Evet.
Senem Hanım, bugün Türkiye'de yargılanan veya mahkemede çıkan davacı ve davalının hakim güvencesi yok Türkiye'de. Diyeceksiniz ki hakim güvencesi nasıl yok ya? Karşısında cübbe giymiş hakimler var. Soruyorum. Eğer ticaret mahkemesine gitmişseniz siz, ticaret mahkemesine cübbe giyen hakimin ticaret hukukuyla ilgili yeteneğinin, yetkinliğinin ve ihtisasının olmadığını siz bakıyor musunuz? Bakınız şöyle bir şey durum söz konusu. Vatandaş, vatandaş doktor seçme hakkı var. Gider, Doktor Ahmet'i beğenmez, Doktor Mehmet'e gider. Türkiye'deki vatandaş araba tamircisini beğenmez, Mehmet'e gitmez, Ahmet'e gider kardeşim. Muhasebecisini beğenmez, bırakır, başka birine gider. Ama Türkiye'de hiç kimse hakimi seçme hakkına sahip değildir. Olamazdı da. Savcısını da seçme hakkına sahip değildir. Ama devletin devlet olma vasfından kaynaklanan ve devletin en önemli ve birincil görevi olan adaleti tesis etmesi konusunda yetkin, yetişmiş, güvenilir, ahlaken mümeyyiz, zeki, basiretli, ferasetli, akıllı hakimleri, savcıları o kürsüde bulundurması lazım.